Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün alışveriş videomu yine sizlerle paylaşmak istiyorum. Aslında bu ürünleri yeni almadım. Bayağı bir zaman oldu. Ama alışveriş videoma dahil etmek istediğim için göstermek istiyorum. Öncelikle bu Pinterest kazaktan başlayalım. Bu ürün özellikle viral olduğu dönemde ben de istettim. Çünkü herkesin üzerinde vardı. Keşfetimde sürekli görünüyordu. Zaten siz de görüyorsunuzdur. O kadar çok kişi de var ki. Ama aldıktan sonra beklentimi karşıladı mı deseniz hayır. Sadece bir kez giyindim bunu. Bir kez kombin yaptım ve o kadar da kendime yakıştıramadım. Böyle göstereyim. Rengi çok güzel. O yönden bir sorun yok ama bence uzunluğu bir tık daha kısa olabilirdi ve aşırı bol geldi. En küçük bedeni istetmeme rağmen. Böyle göstereyim. Renk olarak gerçekten beğendim ama beklentimi karşılayan bir ürün olmadı. O yüzden bir kere giyindim. Bu fiyata bence daha güzel, daha şık ürünler alınabilir. Özellikle önü boncuklu, düğmeli, hırka şeklindekiler benim favorim oluyor. Böyle göstereyim yine de. Dediğim gibi bunu şu an almadım. İlk bu senenin herkesin kombin yaptığı dönemde ben de aldım. Ama sadece bir kez giyindim. Çok fazla giyinmediğim için videomda şu an gösteriyorum. Geçelim pantolonlara. Bu palazzo pantolonlar yine viral olan ürünler arasında. Böyle göstereyim. Bundan kimse de <laughs> yoktur diyemem. Herkeste vardır. Herkesin dolabında bence bu üründen vardır. Rahatlığı bakımından özellikle böyle göstereyim. Şurası cırtlı palazzo pantolonlardan. Bunun bir de düğmelisi var. Onlar çok hoş durmuyor. Özellikle bunlar daha bir güzel. Kumaşı çok iyi değil. Onu söyleyeyim. Böyle göstereyim hatta. Kumaş olarak beğenmedim. Ama üstte duruşu o kadar güzel ki rahatlığı falan. Bir pantolonun duruşuna özellikle dikkat ediyorsanız bence beğenirsiniz bunu. Bir tık paçaları yaptırmam gerekiyor. Ben bunu 38 beden istettim. Aslında 36 da olurmuş. Alırken de 3 tane birden istettim. Böyle göstereyim. Önden duruşu böyle. Bolluğu da bu şekilde. Bence biraz daha dar olabilirdi. Ama yakışıyor, gerçekten güzel duruyor. Özellikle spor ayakkabınız böyle biraz yüksek tabansa falan çok güzel duruyor. Bir tane böyle siyah olandan istettim. Bunun bir tane böyle kahverengisinden istettim. Onu da göstereyim. Kahverengiye bayıldım. Özellikle bu Zara muadili olan hırkam vardı. Dilvin'den almıştım. Göstermiştim videoda da. Onunla kombin yaptım. Bir de kayık yaka bir tane krem renkli bluzum vardı. İçine de onu giydim. O kadar güzel durdu ki anlatamam. Şöyle göstereyim.
Yine böyle beli cırtlı pantolon. 38 beden bu da. Rengine zaten bayıldım. O kadar güzel duruyor ki. Böyle göstereyim. Şu an benim Dilvin'den almak istediğim iki tane ürün daha var. Bir tanesi kayık yaka bordo renkli bluz. Böyle bu taraflarındaki toplu hali değil, dümdüz. Bir de böyle kahverengi olanından almak istiyorum. Şu an favorim de onlar. Özellikle onları çok beğeniyorum. Bu pantolonun renk tonuna da uyacağını düşünüyorum. Takım yapmak için aslında beraber böyle giyinirim diye. Yazın özellikle kurtarıcım olur. Ben bluzları da çok beğeniyorum zaten. Böyle göstereyim. Şurası zaten fermuarlı. Bir tane de yine aynı pantolondan lacivert olanı istettim. Diğer renklerini de merak ediyorum. Aslında beyaz iç gösteriyor mu? Grisini almak istiyorum ama grisinin renk tonu nasıl? Ya da böyle bir tane de krem istiyorum. Yine de bir süre giydikten sonra onları alırım. Böyle göstereyim. Büyük ihtimalle de yaza denk gelir o aldığım dönem. Böyle o kadar güzel duruyor ki laciverti sadece denedim, dışarıda giymedim. Bunu bir kere giyindim. Siyahı da bir kere giyindim şu an. Başka pantolonlarım olduğu için bunları sürekli giymiyorum. Ben değişik değişik giyiyorum. O yüzden sürekli giydiğim ürünler değil. Böyle göstereyim. Ama rahatlığı olsun, üstte duruşu olsun çok güzel. Arkasında böyle bir tane cep detayı var ama bence iki tane yapsalardı daha hoş olabilirdi. Yine böyle bolluğu da bu şekilde. Bu da 38 beden. Bunu da çok beğendim. Eğer almadıysanız bence almışsınızdır ama özellikle Zara'da falan da vardı ya. Bence bir tane bakın. Bu uygun fiyatlıydı. Ben üçünü çok uygun almıştım. Şu anki fiyatları bilmiyorum gerçekten. Çünkü ben çok önceden aldım. Bir de böyle ayakkabım var. Bunu yeni aldım. Diğerleri önceden ama bu yeni geldi. Bunu da bayram için kendime aldım. Daha öncedenki gösterdiğim ayakkabıya benziyor aslında. Böyle bir tane vardı videomda göstermiştim siyah. Onun arkası açıktı. Bunun arkası kapalı. Ben böyle arkası kapalı bir ayakkabı istiyordum. Özellikle böyle yazın ya da özel günlerde giymeye ve yağmur damlaları falan da ayağıma bulaşsın istemiyorum. Yağmurlu bir günde diyelim ki dışarı çıktım, aniden yağmur yağdı. O günlerde de giyinebilmek için böyle arkası kapalı istiyordum. O bordo ve siyahın arkası açıktı. Bu benziyor siyah olana ama şu taraftaki bu bitişine bayıldım. O yüzden bir tane böyle ayakkabı aldım. Fiyatı da zaten çok uygun. Böyle göstereyim. Bence bu diğer siyahtan daha güzel. Görmüş olsaydım bunu alırdım. Bir tık arkası şöyle esnek değil, arkadan vuruyor. O yüzden tül çorap giymek gerekiyor.
Burasını böyle kapalı şekilde göstersem daha bir göze hoş geliyor gerçekten. Bir de bu ayakkabıları aldım böyle. Benim alışveriş videom bu şekildeydi. Aldığım ürünleri sizlere de göstermek istedim. Hem fikir olsun diye, beğendiğiniz ürün olursa almak istersiniz diye. Başka videolarda yeniden görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum.